Selamun aleyküm gençler, sevgili öğrencilerim. onuncu sınıflar karışımlar konusuyla beraberiz. Çok önemli konulardan biridir. on birinci sınıfta göreceğimiz sıvı çözeltiler ve çözünürlüğün temelini oluşturur. O zaman madde ile başlayalım. Madde, kütlesi, hacmi, eylemsizliği olan her şey maddedir. Saf olarak, saf madde ve karışım olarak ikiye ayrılıyor. Saf maddeler fiziksel yolla kendinden başka maddelere ayrışmayan maddelerdir. Bu saf maddelerin belirli formülleri vardır, belirli erime ve kaynama noktaları vardır. Elementler ve bileşikler olarak ikiye ayırıyoruz. Elementler aynı cins atomlardan oluşur. Bileşikler farklı cins atomlardan oluşur. Bu atomlar kendi özelliklerini kaybedip yeni bir madde oluştururlar. Karışımlarda homojen ve heterojen olarak ikiye ayrılır. Bakalım bunlar neymiş? Karışım birden fazla maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelerek oluşturdukları saf olmayan maddeye karışım denir. Karışımların özellikleri: karışımlar saf madde değildir çünkü yeni ürün oluşmuyor. Karışımların belli bir formülleri yoktur. Rastgele oranlarda karışıyorlar çünkü. Üçüncüsü, karışım oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. Çünkü fiziksel yollarla ayrılabilirler. Homojen ve heterojen olabilirler arkadaşlar. Karışımlar homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olarak ikiye ayrılıyoruz. Bileşenlerin tamamen karıştığı homojen karışımlara çözeltiler de denmektedir. Homojen karışımlarda tam çözünme hali vardır. Her yerinde aynı özelliği gösterirler. Dediğimiz gibi çözelti olarak da adlandırırız. Çözeltilerde çözücümüz su ise hidratasyon olayı diyoruz. Çözücümüz sudan başka bir madde kullanıyorsa solvatasyon deniyor. Peki heterojen karışımlar nedir? Her yerinde aynı özelliği göstermeyen ve dışarıdan bakıldığında karışımı oluşturan maddelerin ayrı ayrı gözlendiği karışımlara denir. Her yerinde aynı özelliği göstermez heterojen karışımlar. Karışımı oluşturan maddelerden biri diğer içine dağılır. Dağılan madde, dağılan maddemiz dağılan faz, diğer madde de dağıtan fazdır. Homojen karışımlarda tek fazlı iken, arkadaşlar buralar çok önemli. Homojen karışımlar tek fazlı iken heterojen karışımlar çok fazladır.
Evet, resimlerde gördüğümüz gibi yumurta kakao karışımı, demir tozu kükürt karışımı, zeytinyağı su karışımı. Buradaki karışımlar tamamen çözülmüş şekilde değildir ve bileşenler belirlidir. Heterojen karışımlar nelerdir? Zeytinyağı su, kum su, sis, şeker tuz, çerez, toprak, salata, hamburger, süt, kan, demir tozu, su, ayran, süzülmemiş çay, kahve, çamur ve taze sıkılmış meyve suyunu heterojen karışımlar örnek olarak verebiliriz. Heterojen karışımları inceleyelim arkadaşlar. Adi karışımlar. Genellikle katıların oluşturduğu heterojen karışımlardır. Kükürt, demir tozu, kum, çakıl, salata, toprak adi karışımlar örnek verebiliriz. Emülsiyon karışımlar farklı sıvıların çözünmeden heterojen olarak dağılmasıyla oluşan karışımlardır. Su, zeytinyağı, benzin su, mayonez, süt, yağ, sirke. Dikkat edersek burada çözünme olayından bahsetmiyoruz arkadaşlar. Süspansiyon birbiri içinde çözünmeyen katı sıvı karışımlara diyoruz. Türk kahvesi, ayran, çorba, kan, çamurlu su, meyve suyu süspansiyon örneklerdir. Aerosollar, sıvı aerosol ve katı aerosol olarak ikiye ayırıyoruz. Bunun nedeni katı ya da sıvının gaz ortamında dağılmasıyla oluştuğu için. Sıvı madde gaz ortamında dağılarak oluşuyorsa sıvı aerosol, katı maddeler gaz içerisinde dağılıyorsa katı aerosol diyoruz. Örnek verecek olursak sıvılar örnek sis, bulut, deodorant, parfüm, böcek ilacı gibi spreyler, köpük, bunlar aerosoldur. Katı aerosollarda duman, tozlu hava, volkan kirliliği örnek verebiliriz. Kolloid. Dağılan maddenin dağıtıcı madde içerisinde asılı kalmasıyla oluşan heterojen karışımlara kolloidal karışım diyoruz. Kolloidlerde dağılan madde çıplak gözle görülmez, ancak mikroskopla görebiliriz. Örnek verecek olursak arkadaşlar duman, sis, boya, krema, renkli cam, kan serumu, süt. Kolloidlere gelelim. Tyndall etkisi diye bir kavram, kavramdan bahsedeceğiz. Işın demeti çözelti ve kolloid karışımlardan geçirilmiş. Çözeltiden şekilde gördüğümüz gibi doğrudan geçmiş. Ama kolloidlerde gelen ışın demeti saçılarak saçılmaya uğramıştır. Bu esnada parçacıklar da içerisinde net olarak gözlenmiştir.
Ama çözeltilerde tanecikler çok küçük yapıda olduğu için ve çözünme gerçekleştiği için görünmez. Fakat burada çözünme olmadığı için kolloidlerde ışın demeti geçtiği zaman belirmeye başlar. Tanecik boyutuna göre arkadaşlar on üzeri eksi dokuz metreden daha küçük taneciğe sahip maddeler homojendir. on üzeri eksi dokuzdan daha büyük taneciğe sahip olan maddeler de heterojendir. on üzeri eksi dokuz metre ile on üzeri eksi altı metrenin arasına biz kolloid diyoruz. Bunu nanometre olarak söyleyecek olursak bir nanometre ile bin nanometre. Nanometreler metrenin milyarda biri arkadaşlar bu arada. Homojen karışımlar. Homojen karışımlar, karışımı oluşturan maddeler karışımın her tarafında eşit oranda bulunuyorsa, heterojende neydi? Eşit oranda bulunmuyordu. Ya çökme oluyordu ya da yüzme şeklinde oluyordu. Ve karışıma dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi görünüyorsa bu tip karışımlara homojen karışım veya çözelti denir. Tek bir madde gibi görünmesi demek arkadaşlar tek fazlı olduğundan, olduğundan bahsediyor. Heterojenler tek bir madde gibi görünmediği için çok fazlıydı. Fakat homojenler tek fazlıdır. Görüntü tek fazla arkadaşlar. Yani bileşenler birbiri içerisinde tamamen dağıldığı için, tamamen çözündüğü için tek bir madde gibi görünür. Çözücü ve çözünen. Çözeltiyi oluşturan maddelerde miktarı çok olana çözücü, miktarı az olana çözünen denir. Genellikle su çözücü olarak kullanılır ve çok iyi bir çözücüdür. Örnek vermiş, şeker çözünendir, su çözücüdür. Tuz. Burada tuz çözünendir, su çözücüdür. Karıştığı zaman ne oluyor? Çözelti meydana geliyor ve homojen bir karışım oluyor arkadaşlar. Çözelti çeşitleri. Çözeltilerin çözücü ve çözünen maddelerin fiziksel haline göre gruplandırırsak katı katı, sıvı sıvı, katı sıvı, gaz ve gaz, sıvı gaz çözeltiler olarak adlandırabiliriz. Katı katı çözeltilere örnek olarak çelik, lehim, tunç. Bunlara biz alaşım da diyoruz arkadaşlar. Katı maddeler bir araya gelerek, birbiri içerisinde eriyerek yeni madde oluşmuş. Fakat bu yeni madde bileşik değildir. Bileşikle karıştırmayalım. Bunlar ısıtıldığı zaman tekrar e, önceki maddelerin haline dönecektir. Yani özelliklerini kaybetmeden bir karışım oluşturmuşlardır. Çelik, lehim, tunç.
Sıvı sıvı çözeltiler iki sıvının birbiri içerisinde çözünmesiyle oluşan karışımlardır. Sirke asetik asitin suda çözünmesiyle, kolonyada etil alkolün su içerisinde çözünmesiyle meydana gelmiştir arkadaşlar. Katı sıvı çözeltiler. Katı bir madde sıvı içerisinde çözünmüş. Burada tentürdiyoz'u görüyoruz. İyot alkol içerisinde çözünmüş. Tuz suyun içerisinde çözünmüş. Burada da şeker suyun içerisinde çözünmüş. Katı sıvı çözeltiler meydana gelmiş. Gaz gaz çözeltiler. Arkadaşlar gazlar daima homojen olarak karışım gösterirler ve gaz, doğal gaz, L P G bunlar homojen. Sis ve dumanla karıştırmayalım. Sis ve duman da heterojendi. Sıvı gaz çözeltileri burada karbondioksitin suyun içerisinde çözünmesiyle oluşan gazoz ve sodayı göstermiş. Bir diğer örneğimizde de suyun içerisindeki oksijenin çözünmesi gösterilmiş arkadaşlar. Çözeltiler oluşurken çözücü ve çözünen maddeler arasında bir etkileşim olur. Çözücünün tanecikleri çözünen taneciklerinin etrafını sararlar ve onları moleküllerine veya taneciklerine kadar ayırır. Şurada çözünen maddemiz var. Şu kırmızıyla gösterilen çözücü. Bu çözücü maddemiz çözünen tanecikler arasına girerek onları sarıyor ve moleküllerini hatta taneciklerini atomlarına kadar ayırmış oluyorlar. Evet, çözünmeye bakalım arkadaşlar. Çözücü ve çözünen, çözücü ve çözünen maddelerin birbiri içerisinde taneciklerine veya moleküllerine kadar ayrılmasına çözünme denir. Burada tuzun suda çözünmesi gösterilmiş. Tuz iyonik bir katıdır. İyonik bir çözünmede bileşikler katyon ve anyonlar şeklinde çözücü içerisinde dağılacaktır. Bu çözeltiler elektrolittir. Elektrik akımını iletirler. Şekerin suda çözünmesi tuzun suda çözünmesi gibi değildir. Tuz suda iyonlaşarak çözünüyordu. Fakat şeker iyonlaşarak çözülmez. Şekerin çözünme şekli moleküler bir çözünmedir. Çözünen madde yani şeker, bu şekerin tanecikleri bağımsız moleküllerdir. Çözünme esnasında iyonlarına ayrışma olmadığı için taneciklerine de parçalanmıyor. Bu çözeltiler elektrolit değildir. Tuz çözeltileri elektrolitti. Yani elektrik akımını iletiyordu. Fakat şeker çözeltisi elektrolit olmadığı için elektrik akımını iletmez. Aynı zamanda alkolle su karışımından oluşan çözeltiler de elektrik akımını iletmezler.
Çözünme ve polarlık konusuna gelince bir ilkemiz vardı. Daha önce söylemiştik. Benzer benzeri çözer. Bu ilkeye göre polar maddeler, şurada yukarıda gördüğümüz üç maddemiz polar madde. Polar çözücülerde yani su çözünür. Şu alttaki üç maddemiz apolar maddelerimiz. Apolar maddelerde apolar çözücü, karbon tetraklorür apolar çözücülerde çözünür. Tekrarlıyorum. Polar maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler apolar çözücülerde iyi çözünürler. Bu arada bir tane sorumuz var. Metil alkol, P C L üç ve S H iki. Bu bileşiklerin hangisinin suda iyi çözünmesi beklenir? Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Hangi madde polar, hangisi apolar onları tespit edeceğiz. Birinci maddemiz polar bir maddedir. Suda polar maddedir. Polar polar da iyi çözündüğü için bir maddemiz, birinci maddemiz suda iyi çözünecektir. İkincisi yine polar bir maddedir. Şurada ortaklanmamış elektron çifti görüyoruz. Merkez atomda bu polar olduğunu gösterir. Su da polar olduğu için iyi çözünür. Yine merkez atom burada kükürt atomu, e, ortaklanmamış elektronlar görüyoruz. Polar madde olduğu için suyun içerisinde iyi çözünür. Yani cevabımız bir, iki ve üç E şıkkı olacaktır. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar karışımları ayırma ve teknikleri üzerinde konuşacağız. O zamana kadar görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.